Günaydın. Evde kalmanın yan etkisi olarak kafein bağımlılığı geliştirdim. Ders çalışırken genellikle kullandığım bir uygulama var. İsmi forest. Mesela aylık veri veriyor size. Şöyle işte Ocak ayında şu kadar saat çalışmışsın, Şubat ayında şu kadar çalışmışsın. İşte bu hafta bu kadar çalıştım, bugün bu kadar çalıştım falan filan. Uygulamanın linklerini aşağı bırakırım. Şimdi bir yarım saat biyoloji çalışacağım. Yarım saat olmasının sebebi şu, birazdan sanırım yemek yiyeceğiz. O yüzden yarım saat çalışıp hemen kalkıp yemek yiyeceğim. Şimdi bir saat biyoloji yapmayı düşünüyorum. Biraz test çözeceğim, biraz işte konu bakacağım. Biraz da flashcard bakacağım. Bunun için kullandığım uygulamanın adı da Quizlet. Birazdan daha detaylı gösterebilirim. Böyle arkalı önlü kağıtlara yazmak yerine bir uygulama kullanarak bunu yapabiliyorsunuz. Yurt dışında daha çok tercih edilen bir uygulama sanırım.
Evet kuzen.
H G kardeşim.
Bugün menümüzde ne var?
Çilek doğrayacağım.
Başka üzerine ne dökeceksin, ne yiyeceksin?
Yoğurt. Böyle de vizyonluyumdur yani.
Yoğurt mu?
Çilekli yoğurt yiyeceğim ha.
Yoğurtlu çilek yiyeceksin.
Hı. İçine işte yulaf falan koyuyoruz.
Tek başına yiyeceksin.
Evet. İstiyorsan
Biz mi?
dur dur tamam yapacağım.
Gıcırdatma.
Oğlum nasıl yapayım?
Haftada kız.
Getir.
Millet üvey çocuğu olduğunu ona nasıl söyleyeceğim diye düşündüm. Ne tepki verecek diye düşündüm. Bunu yüzüne karşı... <laughs> Şunu kullanabilir miyim?
Ay Nutellalı kurabiye mi yapsak lan?
İyi.
Kuzenim geldi, biraz takıldık falan. Şimdi e, yeni çektiğim bir videoyu editleyeceğim. Bir yarım saat falan da onu yaparım herhalde. Sonra İrem'le cupcake yapmayı düşünüyoruz.
Ver.
Kaslı kollu erkeğime devrediyorum olayı. Al.
Bu arada söyledik mi ne yaptığımızı?
Hayır.
Kek e, kakaolu şey... <laughs> Üzerindeki kreması da vanilyalı. Öyle diyeyim. Şimdi spatula falan diyor da ben hiç uğraşamam. Bu arada bunun kıvamı da böyle muzlu kek gibi <laughs> koyu oldu ama herhalde kalıpları dökeceğimiz için.